İlaç tedarik sorunları bir süredir hem eczacıyı hem vatandaşı rahatsız ediyordu. Resmi gazetede yayınlanan kanun hükmünde kararname ile ilaç kuru yeniden düzenlendi. Nadir bulunan ilaçların ihracatı ise bir süreliğine durduruldu. Peki bu sorunları çözmeye yetecek mi? Çünkü şimdiye kadar ilaçların yüzde yirmi üçüne ulaşılamıyordu. Bu konuda vatandaş ve eczacı ne diyor?
Var. Çok uzun süredir ilaçlar sıkıntılı ama şu son iki üç aydır çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Küresel çapta yaşanan ham madde sorunu ve artan maliyetler sağlık sektörünü olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Yurt içinde de gerek reçete sayısındaki artışa bağlı olarak gerekse ham madde ithalatındaki sıkıntılar sebebiyle bazı ilaçların temininde zorluklar yaşanıyor. İlaç tedarik sorunu uzun zamandır eczacıların gündemindeydi ve konuyla ilgili Tüm Eczacı İşverenler Sendikası bir açıklama yayınlamıştı. Açıklamada ilaç kurunda güncelleme yapılması çağrısında bulunularak diyabet, prostat, kalp tansiyon, antibiyotik, hormon ilaçları gibi birçok üründe tedarik sorunu yaşandığına dikkat çekilmişti. Bu sorunların çözümüne ilişkin atılan adımları Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından duyurdu. Bakanın açıklamalarından kısa süre sonra da resmi gazetede yayımlanan beşeri tıbbi ürünlerin fiyatlandırılmasına dair kararda değişiklik yapılması hakkında Cumhurbaşkanı kararıyla ilaçların fiyatlandırılmasında kullanılacak Türk lirası cinsinden bir avro değeri Aralık'ta yüzde otuz altı nokta yetmiş yedi artırılarak on nokta yetmiş altı liraya çıkarıldı. Az bulunan ilaçların ihracatı da bir süreliğine durduruldu. Piyasada ilaç temini konusunda yaşanan sıkıntıların çözümünü amaçlayan bu kararla her yıl Şubat'ta yapılan ilaç fiyat güncellemesi erkene çekilmiş oldu. Eczacılar düzenlemenin yetersiz olduğunu belirterek kur yükseldiğinde yine eczane raflarında ilaç bulamayacağız dedi.
E, ilacın normalde fiyatlandırılması e, ilaç kanununa göre euroya, euro kuruna göre yapılıyor. Yalnız bizde euro kuru reelde olanın altında tutuluyor. Euro şu an bildiğim kadarıyla yirmi liralara çıktı. Ama işte yedi lira sularındaydı. Son zamlarla bu on küsür liraya kadar çıktı ama maalesef bu yeterli olmadı. Çünkü birçok etken maddeyi, ham maddeyi üretici kendi ülkemizde yapamıyor. Mecburen yurt dışından alıyor. Yurt dışından aldığı zaman da bunu dövizle alıyor. E, dövizle aldığı şeyi Türkiye'de T L ile sattığı zaman üretici yeterli kar marjına ulaşamadığı için üretim sıkıntısı çekiyor diye düşünüyorum ben.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Eczacı Burhanettin Bulut ise avro kurunun güncellemesinin geçici olarak bir rahatlama sağlasa da ilaç sorununu tamamen çözmeyeceğini belirtti.
Vatandaş eczaneye gittiğinde reçetede yazılan ilaçların hepsini bir eczaneden alamaz halde. Bu uzun süredir var. Bu ay inanılmaz boyuta geldi. Artık dört ilaçtan bir tanesi yok halde. Bu da somut belgelerle var. Çünkü eczaneye gittiğinizde eczacı bilgisayarını açtığında hangi ilacın olduğunu, hangi ilacın olmadığını size anında söyleyebiliyor. Ya da eczane depolarını arıyorsunuz keza eczane depolarında da bu söyleniyor zaten. Şu anda Türkiye'de eczanelerdeki stok seviyesi minimuma düşmüş durumda. Adeta kıtlık var. Eczacı örgütleri, siyasetçiler ilacın olmadığını, daha doğrusu vatandaşlardan gelen şikayetler neticesinde bunu dile getirmesine rağmen ve hatta hükümetin temsilcisi Ömer Çelik bile bir ilaç sorunu olduğunu kabul etmesine rağmen Sağlık Bakanı Türkiye'de ilacın olmadığına, stok seviyesinin düştüğüne bir türlü inandıramadık.
İlaç düzenlemesinin bir diğer muhatabı vatandaş aradığı ilacı bulabiliyor mu? Bulduğu zaman alabiliyor mu? Bu soruyu da vatandaş cevapladı.
Eczanelerde istediğiniz ilacı bulabiliyor musunuz?
Çoğunlukla bulamıyoruz. Dün arkadaşım için bir ilaç almak için eczaneye gittik. Bize şöyle dendi: İlaç şu an elimizde yok. Akşam beşten sonra gelecek, beşten sonra uğrayın. beşten sonra gitmemize rağmen o ilaç oraya hala gelmemişti. Ee, bu durumun bir an önce çözülmesini temenni ediyoruz.
Peki bunu çok sık yaşıyor musunuz?
Bunu çok sık benim iki kere başıma geldi ama etrafımdan duyduğumda da insanların sürekli başına gelmekte.
İlaçları fiyatları bakımından rahatlıkla alabiliyor musunuz?
Maalesef eğer e, reçete yazıldıysa bazı ilaçlar tabii ki ücretsiz geliyor ama e, çoğunlukla çok pahalandı her şey maalesef.
Yeni ilaç düzenlemesiyle ilaçların fiyatları daha da artırıldı. Ee, bu durumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Zaten maalesef her şeyin fiyatı artmakta şu anda. İlaçların fiyatlarının artmasını da gayet normal karşılıyoruz. Gerçekten ücretsiz şekilde ilaçlara ulaşmamız lazım bence. Sosyal devletimiz e, bu konuda bizle yardımcı olacağını düşünüyorum.
Ağır çalışma koşullarına ekonomik bunalımın da eklendiği vatandaş bu düzenlemeyi ilaç zammı olarak algılıyor. Hem ilaç bulamıyoruz hem yüksek fiyat ödüyoruz diyen vatandaş sosyal devletin gereğini yani ücretsiz sağlık hakkını istiyor.